Hayır sakın yapma. <laughs> Oradan sıkıntıdayız zaten. Bir dakika, sizin klibi izleyecektim abi ben. KATLİHAV hazır buradasın. Hazır geldin.
Oo kanki izlemedin mi daha?
Şarkıyı dinledik ama klibi izlememiştim.
Ha, ayıp ediyorum moruk.
Eray'ım şimdi bakalım bir 4 günde 400 bin dinlenmiş. Ya çoğu rapçi var ya size sövüyordur, ben size söyleyeyim bak.
Harbiden var ya ana avrat giriyordur ya.
Kanka yani adamların işi müzisyenlik, şu sayıları elde edemiyorlar. Ayıptır ya.
Yorumlara bak, kaç yorum gelmiş baksana bir.
Yorumlara bakayım abi. 7000 yorum.
<laughs>
Barışçı spam atmış kanka, bunun birini silsene.
Kanka zaten uyardık, bir daha yaparsa şey yapacağız, banlayacağız kanaldan.
<laughs> He. 200 TL gelmiş kuzen.
Geldi Kemal'im ya, insanlar yani içeriğimizi sevdi ya.
Oğlum bunu bana ver lan orospu çocuğu.
La oğlum bak.
Tamam pardon tamam.
Amına koyayım bekle, ben avukata yazmıyorum bekle.
Yazma yazma tamam lan tamam.
Bizim Furkan ya.
Oğlum bak sen bu rapçilerle Eray bizim gidişat aynı gözüküyor ya. Bak rapçilerle
Kemal sen şey anlattın mı? Level C5'i konuştuk, Ali ile kavga ettin ya sen, ben dün yayında anlattım onu. <laughs>
<laughs> Anlattın mı sen yayında?
Anlattım kanka. Sen Ali'ye niye öyle davrandın ya?
Kanka ben Ali'ye milletin şimdi böyle yaptım diye niye bana birden kızı bağırdı?
Kanka sana havalimanında ana avrat sövüyor böyle bağıra bağıra.
Herkes bir de bize bakıyor amına koyayım.
<laughs> Şeyi hatırlıyor musun Kemal? Ebo bir anda koşmaya başladı ya amına koyayım. Dur dur dur. <laughs>
Ha, Eray'la gittik, Ebo birden koştu tamam mı? Eray dedi ki dur dur dedi, bir övelim dedi yalandan dedi. Ebo'nun yanına gittik. Ebo'ya şöyle diyoruz. Oğlum ne biçim koştun lan, seni alamayız abi. Sana Ebo şöyle yapıyor. Brom yok ya. Öyle mi, hızlı mıydım falan. <laughs> Kanka bak biz rahatsızız okey de bizimkiler daha rahatsız amına koyayım ya.
Bence de oğlum. Büyük bak bir şey söyleyeyim mi? Chat böyle sadece böyle bizim rahatsız olduğumuzu görüyor. Bak bunların gerçek hayatta normal davranışlarını görse bunlardan yani şükür ederler ya kendilerine. Bak harbi diyorum kanka.
Gerçek harbiden öyle. Biz bir ara bir de Eray'la yan yana oturuyorduk. Tüm hani uçak inerken ve kalkarken diyorlar ya koltuğu kaldırın camları açın falan. Herkes tekrar şikayet ettik uçaktaki.
<laughs>
Herkes ama. Lan orada hanımefendi bana şey yaptı değil mi Eray?
Ya şey olayı anlatayım size. Yanlışlıkla kadın iki kere Kemal'in ayağına bastı ama bu da var ya deli dana gibi oturuyor orada. Hani öyle ayağını falan böyle koridora uzatmış.
Ya şöyle uzatmışım ayakları yani ne olacak?
İşte kadın iki kere ayağına bastı, Kemal şey diyor. Kanka benden hoşlanıyor büyük ihtimalle. Falan. Rahatsız amına koyayım. Sen de malsın.
Ama kanka diyor ay pardon yeniden bastım ya falan diyor.
Lan mal, ayağını uzatırsan kadın tabi basar amına koyayım sana. Dana gibi yatıyorsun orada.
Kanka ayağa basma olayı nereye mesela benim kafamda şey abi? Evlenirken ayağa basarlar ya.
He sen direkt orada evlilik gördün.
Ben öyle bir şey benim kafamda canlanan şey oldu yani. Ne bileyim yani.
E sen WhatsApp'ta kimle konuşuyordun o ara?
Flörtüm lan.
Tamam o videoları atıyorum bugün.
Yok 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 yok. Sakın.
Tamam vereceğim borcunu.
Tamam vereceğim borcu.
Oğlum Eray Kemal'in WhatsApp ekranını çekmiş videoya. <laughs> Orospu çocuğu.
Orospu çocuğu ekran. Oğlum o suç ha o.
Kanka su gelip benim ayağıma bastı evlenince muhabbeti geldi ya. Ya Allah'ım yarabbim yemin ederim normal yok ya.
Bak kanka yürüyor sana kanka. Yürüyor kanka.
Yürüyor kanka bana.
Bak gördün mü işte buradan da yola çıkarak ben şey yaptım.
Vallahi inanılmaz ya.
Oğlum sen benim niye dışarıdan ekranımı çekiyorsun?
Oğlum senin direkt olarak bana bir yamuk yaptığın anda her şeyi göndereceğim.
Hiçbir zaman ben sana yamuk yapmam ki.
<laughs> Ne oldu bir anda böyle götün şey oldu?
Sen benim dostumsun.
Tişört, şort ve deterlik.
Devam.
Şort ve detellik, buzlu Şivas Kartal ve Pendik. Benim ekip tam çılgın Türkler, geldik gördük ve yendik. Diyorlar
Bu villa Kangal House bu kanka.
Villa değil canım, malikane.
Malikane mi tuttunuz siz yani?
Evet direkt.
Yok şata amına koyayım.
Ben yanlış yere yatırım yapmışım amına koyayım ya.
Ali bak. Bak. <laughs> Ali sen bana niye küfür ettin milletin içinde kardeş?
Ali sen niye adamı böyle yapıyorsun yarram?
<laughs>
Bak.
Ayıp ettin. Ayıp ettin abi.
O gün kırdın Kemal ha. Kemal o gün ağladı amına koyayım eve gidince.
Oğlum bak Level C5'te başıma şey yaptın ha.
Oğlum
Hello yazmış adam bana. Eray ne yapacaksak yapalım bak amına koyayım.
<laughs> Harbiden mi? <laughs> E tamam, ne zaman şey yapıyoruz Burak
Oğlum.
Yarın am.
kankimle?
Konser takvimi isteyeyim ben ondan.
Konser takvimimizi...
İste bir de konserine gidelim amına koyayım.
Lan mal olay öyle ya zaten.
Ya bu gerizekalı hiçbir şey anlamıyor ya bir de.
Mal ya. Mal kanka bu mal valla.
Oğlum gerizekalı bir konserine mi? Tek konserine mi gidecek adamın?
Pat diye bir koyacağım Ali sana şimdi.
Hadi bak.
Abi ne salak çocuksunuz siz ya.
Baba başladı yine bak kavga. Aynı kavga böyle başladı işte ya.
Eray, Eray bunlar seni bitirme projesi ha.
Ali.
Kemal'le önce rapçilerle tanıştı, sonra klaba falan gitti. Seni böyle bitirmeye çalışıyor.
Kanka Kemal ben klaba gelmem.
Eray takılmaz abi club'da.
Kemal beni çağırıyor sürekli, gitmiyorum ben.
Sakın sakın aman.
Pinti Panda'yı davet edek mi lan o güne? Konuk, özel konuk.
Gelsin oğlum, ben seviyorum amına.
Vallahi ederiz, niye etmek ki chat? Olur yani. Devam.
Furkan kimdir TC ezberimde yok kimlik. Galiba boka bulanmışsınız oğlum, bu ne çirkinlik. Dıptıs tıptıs müzikler, faça eski kulağa kesikler. Konuşun durun nezikler, seni anca senin gibiler sikler. İstanbul ortam, Lefkoşa ortam, daha iyiyiz eskisinden. Senaryom o kadar iyi ki çıkamadılar filmin etkisinden.
Sahneye bak. Üst katta. Allah Allah.
Oğlum izle lan.
Bak sen.
Hanginiz atacak yine kaliteli zar? 4 çarpı üstüne bar. Sikmişim üstüne kalsın kel.
Ebo inanılmaz iyi lan.
Altını gördün, üstü de var.
Bayağı iyi.
Beni kandırabilecek haylaz.
Bu tişört benim mi aga?
Ya siktir git.
Gözlerim yok ama görebilen I'm dal. Senin gibileri bana göre değil. Yani bindim gittim sıradaki sandal. Bulamadın olayını bana göre değil. Sıradaki dedim ama göremedi piç. Bana göre bana linç atacaksın, hadi sektir git.
34-15 kapattım plaka, ağzını açma yersin yarra. Dişe diş kana kan gerisini rahat kal. Düşmeden dara götün yerse ara. Piyasada kangal zirvede masa Gelemem naza pek. Gözüm kara net. Manita hadi de de. Yavaştan pişiyor işler. Beni vidi piçler. Arkadan sallayan götlere bak. Ay baba tek tek siker.
Belimde oğlum dizel kemer.
Kanka hayır bak.
Akşama kalmam sende yeter. Bu beat'e göre benim peder. Üzülme yavrum bugün de geçer. Gölgeler izler ben önde yürürüm. Evinin önünde bir GT bekler. Düşene yardım yok ben süründürürüm. Kangal senin hep izini sürer.
Sece aynı Lamin Yamal.
Geldi.
Kanka bu ikiliyi bir de niye arka arkaya koydunuz?
Kanka Baxi dedi ki büyük ihtimalle bu iki orospu çocuğu çok kötü söylüyor. Bunları koyayım buraya.
Oğlum bir şey diyeceğim. Bir de en uzun taraf Sercan'ın. Hayır Sercan bir de Amerikan rap piyasasına hakim. Yani hiç mi kulak aşinalığı olmadı, bir şey olmadı amına koyayım.
Kanka Sercan 1,5 saatte almış o kaydı bir de. Yamal diyememiş.
Bir de en çok...
Kanka Sercan normalde iyiydi bence. Ama son böyle katliamlarda bir sıçış var Sercan'da.
Allah Allah. Ne oldu bu çocuk?
İki oldu bu.
Sunucu da işlerle gel. Lamine Yamal.
Abi işte bak karı kız ortamı, karı kız. Ben sana söyleyeyim Eray.
Bozuyor kanka.
Bozuyor kanka. Takılıyor sürekli, karı kızla takılıyor, bozuluyor bak böyle işte.
Benim yerde mesela şok olacaksın kanka, anladın mı?
18'de
Sen bayağı övüyorlar bu arada seni.
Kanka ikinci şey.
işler legal. Size göre her şey masal. Ben laf anlatmam sen donmal. Lavuk istiyor bana yaranmak. Senden olur yedek
Lavuk istiyor bana yaranmak. Mesela bu ne amına koyayım? Yani bunu kimse uyarmadım yani orada. Lavuk istiyor bana yaranmak.
batarya. Göt verenle işim yok valla. Gecenin körü baba firar. Çıkmıyorsun saat sabahın 5'i. Siktir kafayı yedim. Aynı yatakta kardiyo hadi. İstanbul'dayız kodumun piçi. Bak oğlum dalgana sen. Seninkileri sikmem.
Bak!
Akşama kavurma yanına şavarma. Öyle her şeyi yemem.
Şavarma.
Ben yolumu da
Kemal'in adamı geldi.
Aa. Oğlum bu Baran'ın ben ikinci verse'ü beğendim ha.
Böyle ders.
çizdim. Tabelamız hep ters. Cano her gün farklı bir olay var. Bizi sindiremezler. Sizin kafalar ayrı. Hep birbirinizden yarrağı yemişsiniz lan. Sanırım stresten. Artık iyiyiz eskisinden. Belki de ekibin etkisinden.
Eskisinden.
Bir tarafımda var krallık canım. Geçtik o feleğin çemberinden.
Oğlum biz bu yavşakla dalga malga geçiyorduk da bu Baran olmaya başladı, ben size söyleyeyim ha. Bir de bir yakışıklaş.
Kanka bu yapıyor ben. Kene gele müzik yapacağım ben, sen rahat ol.
Değil mi? Bu Baran oraya lazım bak. Bak yarın bir gün patlar matlar bu.
Hatta böyle bir şarkı yapacağım. Al Kemal.
Baran'a direkt böyle bir şarkı yapacağım direkt. Baran da böyle giyiniyor ya.
Bakayım bir. Çok ağladım.
Neden? <laughs>
Baran da sesini kalınlaştırıyor bunun gibi.
Git peşimi bırak.
İşte o yüzden böyle bir şey yapacağım Baran'a.
Senin aşkın bana. Burada olaylar farklı işliyor. En kötümüz bak altın dişliyor. Adımız dört haneli, keken benim bilesin, sizden biri biz etmiyor.
Güç cebimde var Red
Oğlum Barış'tan da enteresan performans geliyor bu arada.
Barış, o Barış iyi abi. Barış bak.
Beklenmedik bir performans.
Normalde ben biliyorum bu köylüyü abartı. <laughs> Ama bu adam katliamların ne deniyordu Kemal o hani fazla abartılmayan bir laf vardı sen bilirsin Twitter ağzı. Underrated mi?
Ne?
Neydi lan o?
Underrated.
Underrated.
Underrated bir adam Barış.
Aynen değil mi?
Ses rengi çok iyi bu arada.
Abartılması lazım ya. Underrated. <laughs> Ne?
Aynen öyle abi.
Ama ya bence ama Barış'ın geri o kömür arayan Barış vardı yani.
Ses rengi çok iyi.
Sobaya körü.
Evet o aklına gelince insanlar o yüzden şey olmuyor.
Ona abi ona geri dönmesi lazım biraz ya. O Barış bizim kafamızda o yani, anladın mı?
Bence de lazım.
Hani kömür adam abi.
Kömür adam direkt.
Şimdi Barış'a böyle yok chainler mainler bu hayat tarzı yok otellerde kalıyor bir şey.
Gitmiyor abi.
Gitmiyor abi. Alışmadık götte dondurmaz diye bir laf vardır ya.
İyi, harbi çok büyük konuştun kral.
Barış köylüdür abi. Bu kafamızda artık böyle yani.
Marlboro. Gezdim like a Marco Polo. Burası fami çıkmaz sorun. Ara beni eğer varsa bir zorun. Ekip katliam, bu gece parti var. Bu gece katliam yani parti var.
Geldi abinin yeri.
Yeni nesil bebeler harbici Barbie. Barış finisher like Jeff Hardy.
Geliyor baba geliyor.
Bana sallıyorsun da sen kimsin? Adresin belli, gelmezsen piçsin. Sen değilsin benim dengim. İstersen çağır gelsin yengin. Sana dört
Kemal.
Kanka şunu alabilir miyiz? O ister ya özür ben hayır buna elektronik mi yaptın?
Kemal.
Gerçek sesin mi bu? İstersen çağır gelsin. Orayı bir daha alabilir miyiz canlı?
İstersen çağır gelsin gengin. Anladın mı?
Ha siktir, gerçekmiş
Gerçek.
Gerçek oğlum, biz öyle
oğlum.
Gerçek.
biz amına koyayım ne yaşadıysak onları anlatırız. Biz öyle ototune kullanmayız.
Ha siktir.
Anladın mı?
Sen anan yarın.
Sen değilsin benim dengim. İstersen çağır gelsin yengin. Sana 4 bar bile fazla. Audi A5 otobanda gazlar. Git sırtını ona yasla. Zaten yaşayamaz fazla.
Kemal benim hareketler rap hareket olmuş mu? <laughs>
What you claim, what you claim now, what you claim now?
Açıkla amına, açıkla amına. <laughs>
<laughs>
Taktik çözmüş ya. 2 iyi, 2 kötü, 2 iyi koymuş.
Güzel, güzel. Güzel. Vay be.
Olay bu abi ya.
Dislike çok var mı kral?
Kanka onu hiç sorma ya.
<laughs>
Boş ver amına koyayım.
Peki Kemal, benim sözlerden bana bir Junior Label C5 yakıştırılması alıyorum. Ne diyorsun?
Vallahi bir şey değil mi? Harbiden bir aslında label'la yapsan nasıl olur ya acaba?
Keşke.
Öyle bir şey oluyorsa Label C5'te benim direkt feat atmam lazım. Söyleyeyim.
Direkt hani Eray Fit. Mesela senin bir de mahlasın ne olacak? Eray olmaz.
He.
Yani sana başka bir şey bulmak lazım.
He.
Ero var. Ero da olmaz.
Kanka bana şey Erobes nasıl?
Erobes.
Olur mu sence bu yani?
Hassiktir. Erobes. Olur lan.
Bu arada sen Niyazi Küçük'ün artık futbol yorumcusu olduğunu biliyor musun?
<laughs> Nasıl yani?
Al.
Nasıl yani?
Bone dün YouTube kanalına katıldı Sports Digital'in. Bu arada ciddi ha şey fotoğraf şey yazıyı şey yapmış, toplamışlar.
Hassiktir.
Bone dün buradaydı oğlum.
Jurox kızar oğlum şimdi.
Kanka bilmiyorum.